Ee, şimdi bir tane hocanın ağzından bir cümle çıktı.
Çünkü bir kazanan var öncelikle.
Ee, hoca dedi ki kazanan on biri bozmak istemedim. Ee, şimdi iki maçın karakterini masaya yatırırsak, birincisi bir iç saha maçı ve Galatasaray için çok önemli bir şey. İç sahasını en iyi kullanan takım olduğu için. Birincisi, ikincisi deplasman. Birincisi bir tarafta ligin üçe böldüğümüzde en alt yarıda kalacak olan Alanyaspor ve net bir şekilde hani on üç ile on sekiz arasında konumlandırırsın. Daha iyi olabilir, daha kötü olabilir. Kümede kalabilir. Bu açıdan söylemiyorum. Ama kadro kalitesi olarak zayıf bir takıma iç sahada karşı oynadığın ve belli ölçüde riskli bir taktikte başarılı olduğun düzeni gidip Trabzon deplasmanında uygulamak bana biraz garip geldi. Özellikle ben Trabzonspor'un iyi masa yatırılmadığını düşünüyorum. Yani elbette bu sadece teknik adam odaklı değil. Sonuçta burada analiz ekipleri var. E, hocaya, hocam böyle böyle şöyle oynuyorlar, bunu yapıyorlar, şunu yapıyorlar diye aktaran ekipler var. Fatih Hoca'nın da böyle bir ekibi var doğal olarak ama ben iyi bir analiz, iyi bir gözlem göremedim. Nwakaeme'nin ne kadar tehlikeli bir adam olabileceğini pek anlatmamışlar sanırım. Ee, ikincisi de e, bu noktada hani zaten problemli bir yapı var. Ee, ama dediğim gibi Trabzonspor'un o maçının oyun kimliğini hiçbir şekilde önemsemeyen, sanki bir iç saha maçı gibi çıkarılmış bir takım var. Doğal olarak da bunun yansıması çok korkunç oldu. Belhanda'nın kırmızı kartı kesinlikle tepki hak ediyor. Hoca haklı o konuda. Ama onu çıkardığımız zaman da o ana kadar Galatasaray'ın iki sıfır geriye düştüğünü, komple sürklese olduğunu, kaleye gidemediğini unutmamamız gerekiyor. Yani bu maç baştan aşağı kötü oynandı. Ee, tek tek oyuncu olarak bakarsak, ya oyuncu sistem olarak zaten problemli. Risk alacağınız, iç sahada belki rakipleri domine etmek için kullanacağınız bir yapıyı gidip Trabzon deplasmanında kullandınız. Ayrıca yanlış oyuncular, hani yapı tamam, risk almak da bir şeydir. Ama karşı tarafta baktığımız zaman oyuncularda da problem var. Mesela e, Trabzonspor maç boyu sol kanattan bir dedi. Nwakaeme oraya girdi, Yusuf Yazıcı oraya girdi. E, kim yardım ediyor? Ön tarafta kim var? dört bir dört birin sağında Sinan var. Sinan sanki hani savunma yapmak günahmış, yani cehenneme gidecekmiş gibi davranan, hiçbir şekilde savunmanın sesiyle alakası olmayan bir oyuncu görünümde. Böyle oynayacaksan senin Cristiano Ronaldo olman lazım. Sen Ronaldo falan değilsin. Zaten Ronaldo gibi davranan, Galatasaray'da Ronaldo gibi olduğunu düşünen oyuncular artık yok. Şimdi herhalde o rolü Sinan devralmak istiyor. Savunma yapmak durumundasın. Sen genç bir oyuncusun. doksan dakikalık oyuncu olmak istiyorsan görevini aksatmayacaksın. Sol taraf, yani Galatasaray'ın sağını Trabzonspor sol tarafı perişan etti. En başta buradan golü yedi. Bir kale düştüğü zaman zaten senin e, hani şeydir ya, kalenin bir girişi vardır, bir de meydanı vardır. Meydanındaki askerlerde zaten iş yok. Maicon'la Ahmet duruyor. Maicon üstüne gel, gelindiği zaman çalım yiyebilen, Ağır, pozisyon almasını bilmeyen ve form, bir de bunların sözü yetmezmiş gibi bir de formsuz bir oyuncu.
Bir de mental problemli bir.
Ee, dört golün dördünde de hatası olur mu ya bir oyuncunun? dört golün dördünde de yüzde en az elli payı var. Doğal olarak şimdi senin stoperin yok. Ön tarafa bakıyorsun. Ee, Eren Derdi yok. Zaten çok bir şey bekleyemeyiz performans olarak. Kaldı ki burada şunu da hatırlatmak isterim.
Ona top da gitmedi.
Ee, en son Galatasaray ne zaman hezimete uğradı Serdar abi? Senin hatırladığın.
Başakşehir.
Başakşehir güzel. Başak Başakşehir niye hezimete uğradı abi?
beş.
Ee, e, hayır abi.
üç beş gördüğü için.
İçerideki beş sıfır kazandı Gençler Birliği maçının taktiğini gidip Başakşehir deplasmanında oynamaya çalıştığı için. Erenli bir taktik uyguladı. Erenli Gomisli taktiği alıp aynı şekilde Tudor uygulamaya çalışmıştı. Biz de burada Tudor'u eleştirmiştik. Ya Fatih Terim Galatasaray tarihinin en büyük teknik direktörü. Muhtemelen Türk futbol tarihinin en büyük teknik direktörü. Benim kanaatimce ama e, dünkü hezimette forvet transferi sonuna kadar saatlerce eleştirilmesi gereken korkunç forvet transferi sürecini kenara bırakarak e, maçın hoca tarafından kaybedildiğini düşünüyorum.
Eyvallah. Serdar?
otuz bir Ocak, bir parantez açayım. otuz bir Ağustos Cuma günü ben Uğur kardeşimi A Spor'daki yayınımda saatlerce izledim. Ondan sonra da radyoda dinledim.
Hı hı.
Forvet transfer edilsin diye bağıra bağıra çocuk bir hal oldu.
Ruhunu teslim etti.
Yani o konuyu bir bütün Galatasaray taraftarları aşağı yukarı onunla aynı şeyi düşünüyor. Bu bir. Ee, dün Belhanda'nın kırmızı kartı Maicon'u, Mariano'yu, Ahmet Çalık'ı, Fernandao'yu, e, Sinan'ı, Fernando diyorum, Fernando'yu, Sinan'ı, e, Eren'i ve Fatih Terim'i gölgeledi, kurtardı.
Fernando.
E, biraz N D I'ye dışında maçla alakası olan hiç kimse yoktu.
Nagatomo bile geldiğinin en kötüsüydü bugüne kadar.
Bir, bir, bir de bu, bu Galatasaray. Bu, bu Galatasaray, bu hepsi Galatasaray maçı kötü baş, yani maça başlamadan gol oldu zaten. Bir takım üçüncü dakikada gol yiyebilir. üçüncü dakikadan önce otuz beşinci saniyede zaten onu şey atıyordu bir tane. Rodallega Muslera çıktı.
Hı hı hı.
Ee, üçüncü dakikada bir takım gol yiyebilir. yirminci dakikada iki sıfır geriye düşebilir. Bir reaksiyon vermesi lazım. Reaksiyon da veremediler. Reaksiyon da veremediler. Yani dün Galatasaray sahaya gelmemiş gibiydi. Çok net hak edilmiş bir mağlubiyet oldu. Bu konuda zaten hiç kimsenin tartıştığı bir nokta yok. Trabzonspor daha farklı kazanırdı. Ee, Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Çok iyi oyuncular bulmuşlar. Ee, Kıvama, Kıvame midir?
Ve uygun.
Ne, nasıl söyleniyor?
Nwakaeme.
Nwakaeme.
Nwakaeme. Yani bildiğin Mbappe gibi oynadı yani. Ondan sonra bir şey, ben o santraforu da beğendim. Son
Ekuban.
Ekuban'ı, Ekuban'ı.
gol atanı. Son golü atanı. Yusuf şımarmasa maç altıya yediye giderdi. Şımarık oynadı Yusuf. Olcay ikinci yarı bıraktı.
Son bölümde.
Artık haklı ya. Diyor, oynamadılar yani. Ondan sonra şey, e, Rodallega'ya göre oynanan bir futbol var.
Sosa müthiş.
Burak Yılmaz'ın bunu bozmasından endişeleniyorum, bunu açık söyleyeyim. Ee, Ama şimdi Galatasaray oyuna başlamadı. Çok kötü ama bir taraftan da bir, bir takımın hocası bir şey yapıyor. Sol stoperi, sol ayaklı stoperi Mustafa Akbaş'ı sağa koymuş. Sağ ayaklı stoper Macit, Macit Hüseyin'i de sola koymuş.
Hosseini. Hı.
Ben bunu ilk defa görüyorum. Bak dünyada hiçbir hocada görmedim böyle bir şey ben. Şimdi bak bir şey yapmış adam. Şimdi bunu niye yapmış olabilir diye düşünüyorum. Mustafa Akbaş'la Hüseyin paylaş paslaşıyorlar. Bu buradan beke çıkıyor. Mustafa, yani Mustafa sağ beke sol ayakla çıkıyor. Macit Hüseyin de sol beke sol ayakla çıkıyor. Ama oyun sağ ayağına çıkıyor. Şimdi sağ ayaklı stoper solda, sol ayaklı stoper sağda, herhalde göbeği daha rahat kapatayım diye düşündüğü için diye düşünüyorum. Ama mesela bu bir, bir şey yani. Bir şey gördüm ben orada. İki, Sosa bu savunmalı oyuncuların hemen önünde ve Onazi onun önünde.
Sosa'nın arkaya çekilmesi de çok kritik bence.
Yani bu güzel, ilginç bir şey. Bu dünya futbol tarih, yani dünyada modern futbolda gördüğümüz örnekler. Az sonra Fenerbahçe'ye konuşunca bunu göremediğimizi söyleyeceğiz tekrar. E adam elli metre top attı şeye.
Yusuf'a.
Ee, Yusuf'a ikinci golden evvel. Tam elli metre ağzına attı topu.
Ağzının içine.
İlk gol gol ilk golün başlangıcında ilk golün başlangıcında da var.
İlk, ilk, ilk golde de topu kesen adam.
Şeye de attı o. O, o şeye kaçıran, e, Olcay'ı kaçıran topların falan yüzde ellisini Sosa attı. Şimdi bu kadar başarılı bir taktikle de oynuyorsanız maçtan sonra mücadele üzerine konuşmayın hocam. Ünal hocam iyi bir şey yapıyorsun. Fazla tevazu gösterme, gerçek zannederler. Sadece mücadele üzerine anlatmasan bir taktik bir şey de deniyorsun yani. Bir şey göstermeye çalışıyorsun.
Tabii canım.
Şimdi bu iyi bir şey. İyi bir şey yapıyorsan bunu anlatacaksın abi. Mesela Mustafa Akbaş sağ ayaklı stoper olarak neden sağda? Macit Hüseyin sağ ayaklı stoper olarak neden solda? Bu çok ilgimi çekti yani. Lütfen bunu bize anlat. Biz de bir şeyler öğrenelim sayende. Sosa'yı ön tarafa çekmen ve ilk oyun kurucu olarak, regista olarak kullanman çok başarılı ve doğru bir hamle bence. Mesela bunları anlat bize. Mücadele etti oyuncular arkadaşlarım falan deme. Ee, sen mücadeleden fazlasını yaptırdın bu takıma. Takım bir kere fit. Fit bir kere, bu çok önemli. Fitler ya, böyle şey gibiler. onuncu dakikada baktım herkesin forması sırılsıklam. Herkes istekli. Yüzleri iyi. Yüzler. O Trabzon'da bir yüz düşmesi var. Ben Trabzon'un yabancıları salma yapar diyorum hep, biliyorsunuz. Salma. Hep iyi. Trabzon'un yabancıları çok iyi başlar. Bir de Fener'in yabancıları. Bu iki takım da hep öyledir bak. Bak Slimani bak adam kendini öldürüyor. Göreceğiz bir yedi sekiz hafta sonra. Bunların hepsi salma yaparlar. Şimdi bunlarda bir salma yok şu anda. E demek ki onlarda da bir mutluluk havası var. Ee, bu anlamda Trabzon'daki bu pozitif enerjiyi biraz Ünal Karaman'ın da yarattığını düşünüyorum. Hocam lütfen bu anlamda pozitif olun ve bu anlamda fazla tevazu göstermeyin.
Ben
Tamamen bir takımın, iyi hazırlanmış bir takımın, hiç hazırlanmamış bir takıma karşı e, haklı bir galibiyeti olarak değerlendiriyorum.
Ağustos'un on biri on ikisi mi Başakşehir Trabzon maçını stadda seyrettim. O Trabzon'la dünkü Trabzon arasında yüzde yetmiş fark var.
Çoğu maçta da kötü oynamadılar.
O Başakşehir karşısındaki Trabzon benim görüşüme göre yüzde kırk beş, dün akşam yüzde yüz yirmi. Dün akşam Trabzon zirvesindeydi. Yani yakın dönemde bir büyük maçı bu kadar sürükledi. Galatasaray'ı yenmeleri iş değil. Bir yakın dönemde bir büyük maçı bu kadar sürükleseydi.
Çok rahat yendiler ya. Çok rahat yendiler.
Tabii tabii.
İkinci yarıda biz atçılık deminde tutarak deriz. İkinci yarıda tutarak bitirdiler ikinci yarıda maçı yani. Yani şey bitirdiler, o yüzden e, Trabzon kazandı önce.
Aynen aynen.
Şimdi Galatasaray'ın çok derdi var da önce galibin hakkını vermek lazım.
Tabii.
Trabzon kazandı. Trabzon tebrik.
E, Trabzonspor'da bir de e, e, Serdar abi de doğru yere getirdi. Sosa'nın arkaya çekilmesi sadece Sosa'yı da yaramadı. Hem Sosa'yı kazandın hem de Yusuf'u kazandın. Yusuf e, doğru mevkisinde oynadığı zaman daha serbest ama e, merkezde topu alan, e, işte doğru yerlere koşu yapan, serbest oyuncu rolünde olduğu zaman Yusuf'u da kazanıyorsun. Yusuf'un da performansı artıyor, Sosa'nın da artıyor. Bu ikisinin etrafında oynayan oyuncular da bundan besleniyorlar.
Onazi de, Onazi de yüksek bir performans bu.
E, Onazi de iyi bir yardımcı oyuncu rolünde oynuyor. O da, o da işte defansif orta saha senin. Öyle olunca zaten mental yapısı zayıf, kaf, kafa yapısı zayıf oyuncular ana rolleri çok beceremezler. Ama fiziksel meziyetleri, teknik meziyetleri müsaitse e, her tarafa yama yapabilirler. E, Donk da böyle bir oyuncu mesela. E, bence e, Onazi de daha doğru rolde. Sosa'nın yönettiği bir orta sahanda e, Onazi de daha başarılı oldu.
Zaten Onazi ile bir kere çıkmaya çalıştılar, kaptırdı topu Sinan'a. Daha Galatasaray maçın başında Sinan'la bir gitti ya Galatasaray.
Kaptırır abi, aynen. Evet.
Bir daha da ondan sonra ona vermediler topu. <laughs> Şimdi zaten yani belli abi, o adam kaptıracak yani. E, lüzum yok. Ya bilmediğin işe girme. Topu bilene ver demiş.
Topu bilene ver, yürü git.
Sen karışma abi.